Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeniden yepyeni bir videoyla ve yepyeni bir konuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlere olabildiğince hayatın içinden ve hayatın akışından, hayatın tam olarak içerisinde ve sizlere destek olabileceğini düşündüğüm ve bakış açınızı gerçekten değiştirebileceğini düşündüğüm ve farklı bir felsefeden bakarsanız ve farklı bir alan ve bilinç olabilirseniz eğer, gerçekten bu farkındalık ve bakış açısı duygularıyla beraber belki de hayatınızın yönü, rotası ya da hedefleriniz, hayalleriniz tekrardan dizayn edilebilir. Yeniden yeni bir senle beraber, yeniden doğmuş gibi adeta kaderinizi bile yeniden yazabileceğiniz bir noktaya gelebileceğiniz bir konudan bahsetmek istiyorum. Hayatın içerisinde sürekli olarak aslında kullanmamız gereken bir cümle var. Hayatta her şey kendiliğinden kolaylıkla halloluyor. Bu bir olumlama aynı zamanda ve aynı zamanda da şunu söylemek istiyorum. AKIŞTAYIM, kabuldeyim ve güvendeyim. Arkasından tekrar her şey kendiliğinden kolaylıkla halloluyor. Aynı şekilde buna benzer olumlamalar, buna benzer düşünceler, buna benzer enerji cümleleri çoğaltılabilir. Ve bunlar evrene bir enerji topu olarak olumlu bir şekilde gönderildiğinde gerçekten belki de hayatınızın akışı, yönü, rotası değişecek. Çünkü tam olarak gerçekten siz artık akışa bırakmanın ne olduğunu, serbest bırakmanın ne olduğunu ve kabulde olmanın ne olduğunu, koşulsuz sevginin ne olduğunu belki de burada tam olarak idrak etmiş, tam olarak anlamlandırmış ve tam olarak ortaya koymuş olacaksınız. İşte bu felsefelerle, bu düşüncelerle, bu duygularla ve bu rezonans içerisinde enerjinizi endekslediğinizde ve kendinizi bu yöne doğru uyumladığınızda işte artık evrenle olan uyumunuz da bu şekilde ilerlemiş olacak. Evrenle olan uyumunuz demek zaten sizin çekim gücünüz demek arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda geldiğimiz noktada çekim gücünüzü dizayn etmek için, istediklerinizi çekmek için evrenle uyumlanmanız gerekiyor. Ve evrenle uyumlanmak için ise yapmanız gereken şey işte en başta söylediğim AKIŞTAYIM, kabuldeyim, güvendeyim.
düşünce ve felsefesini tam olarak günlük hayatımızda oturtmamız gerekiyor. Ve aynı zamanda da tabii ki serbest bırakmanın gücünü, esnekliğin muhteşem gücünü tam olarak hayatımızın ortasına kalıcı bir şekilde geçirmemiz gerekiyor. Bir alışkanlık, bir kültür, bir huy, bir karakter haline getirmemiz gerekiyor. Çünkü esnek bir dalı kıramazsınız ama sert bir dalı kırabilirsiniz. Hayatın kendisinde yumuşaklık vardır. Hayatın kendisinde sertlik yoktur. Sert olan şeyler kırılır ama yumuşak olan şeyler kırılmazlar. Esneklik bu hayatta size bir güç verecek. Dolayısıyla serbest bırakmak aynı zamanda size muhteşem bir potansiyel ve güç verecek. Muhteşem rahatlık verecek. Muhteşem sakinlik ve dinginlik verecek. Serbest bırakmanın da aynı zamanda sizi rahatlattığını, ağırlıklarınızdan kurtardığını, hafiflediğinizi çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Tabii ki serbest bırakma enerjisinin devamında zaten akışta olmak, kabulde olmak, güvende olmak duyguları, düşünceleri ve rezonans akımı içerisindeki enerjileri devamlı bir şekilde akıyor. Çünkü hayatın kendisi zaten bir akış. Çünkü zaman mefhumu dediğimiz şey var. Zamanı tutamazsınız. Zaman akar gider. Her şey olması gerektiği şekilde, olması gerektiği gibi olur, oluverir. Mucizeler, hediyeler anda gelir, anda geliverir. Ve olması gereken şeyler karşısında takındığın tavırlar, düşündüğün düşünceler, girdiğin duygular çok önemli. Senin bulunduğun durumun ne şekilde olduğu çok önemli. Çünkü hayat senin sadece ve sadece algılarından ibaret. Senin algılarınla oluşturduğun bir dünya, bir hologram, bir rüya alemi adeta burası. Dolayısıyla senin baktığın pencereler, senin gördüğün kapılar, senin içinde var olan bilinçaltı sonsuz belleğinde var olan veriler çok önemli. Bunların ne olduğu çok önemli. Bunlar değişebilir, dönüşebilir. Bunlar dizayn edilebilir, bunlar yeniden tasarlanabilir. İşte o zaman hayatımızın değiştiği noktaya geliyoruz. İşte biz bunları yeniden tasarladığımızda, yeniden dizayn ettiğimizde işte o zaman şunu söylüyoruz. Yeni bir senle beraber, yeni bir formunla beraber artık kaderini yeniden yazabileceğin ve yeniden doğdum diyebileceğin noktaya gelebilmiş oluyorsun. İşte toparlayacak olursak geldiğimiz nokta aslında hayatın akışkanlığından geldik bu noktaya ama en başta yapmamız gereken şey zaten bu. Yani olabildiğince akışa bırakmak, olabildiğince serbest olmak ve olabildiğince akışta kabulde olumlamalarını Hayatımızın tam ortasında tesirli bir şekilde devamlı olarak bunları söyleyerek, hiç bıkmadan, usanmadan, sürekli olarak alışkanlık haline getirerek bunları söyleyebildiğimiz müddetçe aslında hayatımızın yönü değişmiş oluyor. Bakın, bir kelime deyip geçmeyin. Mahatma Gandhi diyor ki, kelimelerinize dikkat edin. Kelimeleriniz sizin huyunuza dönüşür. Huylarınıza dikkat edin, karakterlerinize dönüşür. Karakterlerinize dikkat edin, sizin kaderiniz oluverir diyor. Aynı şekilde Einstein, fizikçi, kuantum teorisinde de ortaya koyduğumuz gibi bütün her şey enerjidir diyen bilim adamı diyor ki, sizin gönderdiğiniz bütün düşünceler, bütün duygular, bütün kelimeler evreni dolaşıp size geri dönecek. Ağzınızdan çıkan kelimelere, düşündüğünüz düşüncelerinize dikkat edin. Düşlerinize düşen düşünceler boşuna gelmiyordur. Dikkat edin. Mesajları ve sinyalleri alın. Ve düşüncelerinizi gönderirken, duygularınızı gönderirken, aynı zamanda kelimelerinizi ağzınızdan çıkarırken bunların bütün evreni dolaşıp geldiğini unutmayın. Olumlu bir şey söylüyorsan olumlu bir şekilde sana geri dönecek. Olumlu enerji toplarıyla birleşip sana geri gelecek. Bumerang gibi bir sistem var. Döngüsel bir hayat içerisindesin. Farkında mısın? Her şey bir döngüden ibaret. Aynı şekilde olumsuz bir şey söylediğinde olumsuz olan şeylerle beraber birleşip sana geri dönmek zorundalar. Çünkü mevsimler bir döngü, aylar bir döngü, dünyanın çevresinde oluşturduğu hareket bir döngü, güneşin dünya etrafında dönmesi, gezegenler, evren sistemi, hepsi birer sistematik, matematiksel düzeni temsil ediyor. Hepsi muazzam bir literatürü temsil ediyor. Ve kusursuzluk yasasını, kainatın yaratıcısının ortaya koyduğu yasaların en önemlilerinden olan ve kuantumda da anlattığımız evren yasalarından olan kusursuzluk yasasının çalıştırılmasıdır bunlar. Evren bir matematiktir, sayılardır. Ve güneşi dünyaya bir milim yaklaştırırsanız burada sıcaktan duramazsınız, yanarsınız. Eğer aynı güneşi bir milim uzaklaştırırsanız da dünyada donarsınız. İşte böyle muazzam bir ilmek ilmek gezegenlerin evren boşluğunda adeta dokunmuş gibi böyle teker teker muazzam bir şekilde oraya sıralandığını biliyor muydunuz? Evet, hayatımız da böyle. Hayatımızın özeti de böyle. Hayatımızda bir düzen, günlük hayatımızın tam ortasında yer alan kuantum sistematiği de bize bunu söylüyor. İşte diyor ki dalgalara karşı gelme. Kendini akışa bırakabildiğin kadar bu hayat sana mucizelerini, imkanlarını, olanaklarını ve sana getireceği hediyeleri sunacak. Ve sen serbest bırakabildiğin kadar ulaşacaksın isteklerine, dileklerine ve hayallerine. Ve evren senin olumlamalarınla beraber senin kalbinden geçirdiğin, o aklından geçirdiğin düşüncelerinin gerçek olmasını istediğin tüm duygularının, tüm ağzından çıkan hayallerinin olması için evren kırmızı halıları, bütün elinden gelen imkanlarını, bütün olanaklarını sonuna kadar senin önüne serecek. Kırmızı halılar gibi. İşte burada önemli olan felsefenizi değiştirerek, bakış açınızı değiştirerek, serbest bırakarak, esnekliğin gücüyle beraber AKIŞTAYIM, kabuldeyim ve güvendeyim, hayata güveniyorum, yaratıcıya güveniyorum, koruma altındayım her an, her saniye ve her zaman hayatı seviyorum, yaşam enerjisiyle doluyum, koşulsuz sevgiyle doluyum ve her şey kendiliğinden kolaylıkla halloluyor. Ve olması gereken şeyler hiçbir şekilde tesadüf olmayan dünya sahnesinde olması gerektiği şekilde oluyor. Ne nasıl olması gerekiyorsa, bir yaprak bile zamanı gelmeden eğer düşmüyorsa, o yaprak tanelerinde muhteşem bir sanat eseri varsa ve hiçbir şey boşuna yaratılmadıysa, her şeyin bir görevi, bir anlamı, bir sorumluluğu varsa, en ufak şeyler de dahil olmak üzere, o zaman ben de evreni çok iyi okumalı, çok iyi evren sistemini anlamalı, çok iyi bir şekilde kavramalı, felsefik olarak, psikolojik olarak, sosyolojik olarak ve bilimsel olarak her alandan bunu tüm kalbimle, tüm aklımla, tüm bilinçaltımla, tüm duygularımla, her alanım, her bilincim ve her zerremle beraber tüm alan ve bilincimin ruhsal yönlerinden de destekleyerek bunların hepsini bilmem, öğrenmem ve tam olarak iliklerime kadar, hücrelerime kadar işletmem gerekiyor. İşte sistemi öğrenmek, sistemi bilmek. Sistemi bilirsen o zaman uyumlanırsın. Sistemi bilirsen o zaman akışa bırakırsın kendini. Sistemi bilirsen o zaman kabulde olursun. İşte biz de zaten anlatmaya çalıştığımız, hayat amacı olarak belirlediğimiz ve benim kendi uzmanlık alanım olan kuantum alan teorisi ve kuantum düşünce tekniği bize bunları sağlıyor. Ve sizlere de anlatmaya gayret gösterdiğimiz, derslerimizde bahsettiğimiz tam olarak da budur. İşte kuantum evren sistemini tam olarak hayatınıza geçirmenizden bahsediyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda olabildiğince yine bilgi dolu, yine farkındalık ve bakış açısı dolu bir videoyu sizlere sunmanın gururuyla beraber hepinize teşekkürlerimi, sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı gönderiyorum. Desteklerinizden dolayı, teveccühlerinizden dolayı biz birlikte güçlüyüz ve hayallerinizin ötesinde var olacağımız bir dünyada, bir hayatta hep birlikte kocaman bir aile olarak hep beraber olacağız diyoruz. Ve yepyeni alanlarda, yepyeni yerlerde, yepyeni platformlarda birlikte olmak için neler mümkün diyor ve sizleri sevgiyle uğurluyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi çok sevin ki insanlar veya bütün evren sizi sevsin, sevgi aksın damarlarınıza kadar. Aynı zamanda da kendinize saygı duyun, değer verin ki herkes ve her şey, bütün dünya size değer versin ve size saygı duysun. Hepinize tekrardan selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.